Evet. Sevgili Twitch ve sevgili YouTube, sevgili Facebook, onlara da söyleyeyim. Çünkü onlar da daha sonradan izliyorlar. Herkese merhabalar. Ben Deniz Hımbıl Şampiyon. Yine bir Minecraft Dungeon yayınında birlikteyiz. Minecraft Dungeon'da biliyorsunuz bölüm bölüm ilerliyoruz. Bir online game açıyorum tekrardan. Kampa döneceğiz. Kamptan da yeni bölüme gidiyor olacağız. En son bayağı bir şey gelmişti. Bakayım, evet. Şu an güzel güzel haldeyim. Hadi bakalım Mission Select diyelim. Bugün dostlar ne yapmıştık en son? Soggy Swamp'ı yapmıştık. Soggy Swamp'tan sonra ben bir şöyle zora gideyim. Zaten iki tane kaldı. Fury Forge ve Desert Temple. Desert Temple'a gidelim. Ve Start Mission diyelim. Zor bir dungeon bizi bekliyor olacak. Bakalım. Ben de merak ediyorum. Bakalım ne yapacağız.
Deep within these walls awaits a powerful necromancer, the forgotten ruler of a nameless kingdom.
Oo. Bu aradaki videolar efsane güzel yapıyorlar ha. <laughs> Hadi bakalım. Elimizde kasaturalarla gideceğiz. Bakalım. Aha, şöyle vur. Oo, ok atanlar da var. Ruhları da geliyor yine. Bu ok atanlar sıkıntılı ya. Evet, şunu chest'i açalım. Oo, güzel. Şimdi devam ediyoruz. Evet, bunu da aldık. Güzel. Vur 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 kafasına. Allahsızım. Oo. Neyle attı lan bunu? Durun bakayım. Güzel. Bu patlayanmış. Ama bu arkadaki dayı olan var ya, o arkadaki dayı bizim Diablo'daki dayılara benziyor. Bir tane dayı vardı ya, bir sürü adam çıkartıyordu. Ona benzettim. Güzel. Şurayı da temizleyelim. Evet. <laughs> Müzikler değilmiş lan. Arkada. Abi motoruyla yapılması da enteresan olmuş oyunun ya. Hakikaten. Yani beklemiyordum. Minecraft'ın kendi motorunu bekliyordum ben. Aha, bunu atalım abi. Attım, kaçtım. At, kaç, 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 kaç. Bayağı bir dağıldılar. Oh, oh, oh. Kafada bomba oldu mu atabiliyorsunuz. Yerden düştü mü? Güzel. Hepsini öldürdük. Zaten buradan yolu gösteriyor. Evet, tamam. Buradan devam ettiğimizde orada kapının açılması lazım. Burada kırılacak, dökülecek bir şey var mı? Ha, burada bir bölüm daha var. Evet. Görmemişiz. At onları. At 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 at. Güzel patladılar.
At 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 okları. Heh. Güzel. Bakalım. Buralarda olmalı anahtar. Bence anahtar buralarda bir yerde. Evet, anahtar burada. Anahtarı aldık. Şimdi atalım bunlara. Aa, patlayın. Hayır. Evet. Anahtarı da aldığımıza göre buradan devam edebiliriz. Aynen. Şimdi açalım bu kapıyı. Ana, anahtar aldık. Niye açılmıyor? İlginç. Anahtarı aldım. Aa, anahtar buradaymış. Lan nasıl oluyor bu iş? Anahtarı aldım, evet. Şimdi anahtar arkamda. Ey, anahtarı sırtımıza taşıyoruz, evet. Bir şey daha öğrenmiş olduk. Kaç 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 kaç. Ulan anahtar kaçıyormuş. Allahsız anahtar. Ulan <laughs> artık kaçan anahtar mı olur? Ağlıyor bir de. Arkada ulan ne enteresan yapmışlar. Ağlama lan. Aç kapıyı. Güzel. Geçtik. Lan anahtar kaçan anahtar yapmışlar lan. Çok ilginç hakikaten. <laughs> İlginç ya. Burada da her türlü bu bir tuzağa barınıyor anladığım kadarıyla. Burada da bir olay var. Bu tarafa doğru bir gidelim. Kırılacak chestler var mı? Aha. Bu da gitti. Aha, bu hırsız gibi bir şey. <coughs> Allah, bu boss. Aa, Enderman. Überman gibi. Öldük. Aa. Olaya gel ya. Bu Enderman ölmeyen cinsten ya. Ulan. Dur abi, şunu alalım biz. Arkadan takip ediyor. Biraz canım arttı. Evet, hele şükür ya. Enderman mıdır, Überman mıdır? Harita da bayağı büyük ha. Aha, kapandı. Aa, orada bir dayı var. New objective. Survive the ambush.
Nine. Oh. Güzel. İyi vurduk. Oh. Lan bizi öldürürler burada ha. Vallahi son safhadayım. Ölmem inşallah. Güzel. iki yüz yirmi beş tane okum var. Ee, nerede o boss? Nerede Allahsız? Burada burada. Gel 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 boss gel. Hele sen gel. Bak burada önlerine diz çökenler Skeleton King'e benzetmişler bunu. Gel gel bak. <laughs> Kalkıyor ya. Aynı Skeleton King gibi ses yapmış. Lan! Uzak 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 uzak. Hiç durmuyor bak hiç. Hiç nefes aldırmıyor. Maşallah. E ben de duvarı kullanırım. Oo! <laughs> Akıllıca duvarın arkasına saklanın abi. Güzel taktik. Vallahi bu duvarın arkasına saklanma işini sevdim ha. Hayır. Oh. Öldü. Vay. Bitirdik bölümde. Vay. Biraz zor oldu be. Vallahi bitirdik ama. Ölmeyen boss yapmışlar. iki saat kastık be abi. Duvar, duvarı kullanın abi orada. Duvar çok mantıklı hareket yani. Yürü git sen de. Ha. Ha, burada da bir tane geldi. Bir endermanım eksikti. Bu endermanlar sıkıntı, uzaktan uzaktan vuruyorum onlara.
Al Enderman. Al, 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 al. Hiç yakına sokmadan işini bitirdim. Vur vur kafasına vur vur. Ulan. Bu da bunu da vur. Aa, güzel. Kafasına Allah Allah Allah. Ulan örümcek attı Allahsız. Örümcekler de sıkıntı, örümcek attı mı kilitleniyorsunuz. Dikkatli. Vur lan. Vur Allahsıza. Aa, vur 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 vur. Güzel. Aha dur bakalım. Ve bitirdik.
Remains
Evet arkadaşlar.
Once again, the Arch-Illager is thwarted.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Evet. Bunu da bitirdik. Bakalım şimdi dönelim memlekete. Evet. yüzde on yedi chest complete dedi. Hadi bakalım. Hop. Chest açacakmış. Torment kuvveti. Oo. Evet. Bugünkü bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Bugün Desert Temple'da bitirdik. Gayet güzel bir şekilde. Bundan sonra Fury Forge'a gideriz. Ondan sonra da Coming Soon diyor. Highland Realms diye bir yer gelecek. Diğer yerleri de bitirmiş oluyoruz böylece. Artık bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. YouTube'dan daha sonra izleyen arkadaşlar için de Twitch'e de takip etmeyi unutmayın. Canlı canlı Twitch'te oynuyorum bunu. Minecraft serisini. Sorularınız varsa buradan da sorabilirsiniz. Hem de muhabbet etmeye gelirsiniz. Buradan konuşabiliriz dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın diyorum.